Frozen Face oksijen, hidrojen ve oksijen fanusu sayesinde ciltteki lekelerin en derinine inip sağlıklı bir şekilde cilt problemlerinden kurtulmanızı hedefleyen iğnesiz bir mezoterapi işlemidir. Zararlı aktif oksijeni hidrojenle birleştirerek çalışır ve ardından vücuttaki zararlı oksijeni su yani ter yoluyla ortadan kaldırır. H iki canlılık, beyazlatma, nemlendirme, iltihabı azaltma ve güçlü antioksidan verir ve yüz yetmiş altı kez daha C vitaminini üreterek tek bir başlıkta entegre üç fonksiyon ile çalışır. Peki bunlar nelerdir? Ultrason, radyofrekans ve elektroporasyon. Soğuk sıcak etkisi doku kasılmaya ve kolajen elastin üretimini uyarılmasına neden olur. Kullandığımız başlık kişinin cilt kusurlarına göre seçtiğimiz özel serumlar cihaz başlığı sayesinde ciltte mikro kanallar açarak cilt altına itilir ve bu sayede daha parlak, daha genç bir görünüme ulaşılır. Son olarak kırmızı led ile belirli dalga boylarında görünür bir ışık yayan ve hücreleri uyarıp elastin kolajen sentezini artırıp pırıl pırıl aydınlık bir cilt ile seans sonlandırılır. Ayda dört kez, haftada bir kez olarak uygulama önerilmektedir. Frozen Face oksijen ile olağanüstü bir değişime sizler de hazır mısınız? Siz de bu büyüleyici dönüşümü denemek isterseniz hemen bizlere ulaşın.